Değerli basın mensupları, bugünkü basın açıklamamıza geldiğiniz için hepinize teşekkür ederim. Bugün Uşak halkına hizmet vermesi için açılan KAYAAĞIL Termal Tesislerin akıbeti hakkında bazı sorularımız olacaktır. iki bin on üç yılında Uşak halkına hizmet vermek için açılan bu tesis şu an atıl durumunda ve geleceği ne olacağı belli olmayan bir durumdadır. Sayın Mehmet Çakın göreve geldiği günden itibaren hizmete kapattığı bu tesis Uşak halkına çok güzel hizmetler vermekteydi. Lakin gereği belli olmadan sadece tadilat yapılacak deyip kapatılan bu tesis yaklaşık dört yıldır kapalı bir, bir vaziyettedir. Buranın dört yıl kapalı olması Uşak halkının bu tesisten faydalanmak için başka illere, Afyon'a, e, Kütahya Gediz'e veya Banaz ilçesine gitmeye e, zorlanmaktadır. Halbuki bu tesis açık olsaydı Uşak halkı bu tesisten gereğince faydalanacak ve Uşak'a bir girdi sağlanacaktı. Bu tesis açıldığında, bu tesisin suların e, değişik üniversitelerde test edildiğinde buranın otuz dokuz değişik hastalığa iyi geldiği bilinmektedir. Şimdi bu tesisin sadece e, termal havuzlarında olan arızanın tüm havuzlarda arıza varmış gibi kapatılıp dört yıl boyunca pandemi de dahil olmak üzere işlem görmeden bekletilip daha sonra faaliyete geçirilmek üzere e, Sayın Başkan Çakın e, buranın tadilata başladığını duyurmuştu ve beş aylık sürede buranın açılacağını söylemişti. Lakin üzerinden yaklaşık bin yedi yüz gün geçmesine rağmen hala açılamamıştır. Sözde geçen yıl Ocak'ta, ondan önce geçen yıl Eylül'de açılacaktı. iki bin yirmi iki Eylül'ünde ve iki bin yirmi üç Ocağı'nda burası açılacak diye Çakın söz vermişti. Fakat sözlerin hiçbiri yerine gelmedi. En son aldığımız duyumlara göre havuzlar, biten havuzlar tekrar yeniden içleri kırılmaktadır. Çünkü burada kullanılan malzemenin hatalı olduğunu, bunun da müteahhit hatası değil, belediyenin e, hak etiş, e, pardon, e, şeylerde e, şartnamede yazan malzemelerinin yanlış olduğunu, yanlış malzemeyle müteahhide ihaleye çıkardığını bilmekteyiz. Buranın yaklaşık otuz kırk bin milyon lira bir e, maliyete ulaştığını, bir de faaliyet göstermediği için işçi giderlerinin de katılarak ve e, buranın çalışması sonucu e, elde edilecek katma değeri de düşünürsek yaklaşık Uşak'a altmış milyon civarında bir zararı olmuştur. Sayın Çakın'ın burada aynı İsmet Paşa Caddesi'nde yaptığı gibi bilinçsizce ve beceriksizce yaptığı bir faaliyet sonucu bu tesis Uşak halkına hizmet vermekten uzaklaşmıştır. Şu an yine soruyoruz. Sayın Çakın, bu tesisi Uşak halkının hizmetine ne zaman açacaksınız? Biz İYİ Parti olarak yapılan her iyi hizmeti alkışlar ve onunla gurur duyarız. Ve iktidarın yanında oluruz. Sayın Çakın'ın yanında oluruz. Fakat Bugün görüyoruz ki Uşak halkına hizmet veren bir tesisi kapatıp hiç etmiştir. Burada e, beceriksiz Sayın Çakın'ın ve AK Parti Belediyesi'nin karşısındayız. Mecliste birçok sorular sorduk. Fakat sorularımıza alaycı cevaplar alıyoruz. Geçen gün Uşak'ta yağan sel felaketini yeni yaptıkları İsmet Paşa Caddesi'nde bile sele maruz kaldığımızı sorduğumuzda bunun suçunun çok yağan yağmurlar olduğunu söylemişti. Peki bu tesisini kapatmanın suçu nedir? Sayın Çakın'a soruyoruz. Sadece iki tane termal içerisinde bulunan havuzların tadilat yapılıp diğer tesisin faaliyet göstermesi gerekirken dış havuzlar niçin kırıldı? Niçin bu binanın bütün içerisindeki e, saunalar parçalandı, e, tuz odaları parçalandı, diğer sağlık birimleri parçalandı? Yani kısacası tesis yıkılıp içer, içeriden tekrar yeniden yapıldı. Şu an teslim edilmesi gereken bir süreçte olan tesisin de su kaçağı olduğunu bilmekteyiz. Bu kaçaklar niçin var? E, müteahhit hatası olmadığına göre niçin belediyede yetkili personeller bunu denetlemedi? Niçin yetkili personeller bu şartnameler yazılırken gözden geçirilmedi? Halkın parası çarçur ediliyor. Sayın Çakın Uşak'ta her gün parsel parsel yerleri satıp bütün billboardlarda e, şeyler yapıyor, ilanlar yapıyor. Kendisine ben diyorum ki hani Sayın Belediye Başkanımız emlak işinden gerçekten iyi anlıyor. on sekizinci maddeden vatandaştan elde ettiği yerleri her gün parsel parsel satmaktadır. Kendisi bugün itibariyle kendisini istifaya davet ediyoruz. Beceriksizliğini bıraksın, ya fabrikasını yönetsin ya da emlakçılık yapsın. Belediye başkanlığı Sayın Çakın'a göre değil. Teşekkür ediyorum arkadaşlar.
Soru sorabilir miyim?
Tabii ki.
E, yerel seçimler yaklaştı biliyorsunuz. Bu yerel seçimlerin yaklaşmasıyla AK Parti olmak üzere birçok e, parti e, çalışmalara başladı. E, bunun yanında vatandaşlar yaşadığı e, birçok sorun yaşadı ve yaşadığı sorunla ilgili hiçbir muhatap bulamadı karşılarında.
Evet.
E, bu sorunların bazıları e, itfaiye aracının şehir dışına belediye başkanının haberi olmadan gönderilmesi. E, bir Eylül sanayi sitesiyle ilgili belediye başkanı bir Eylül tarihinde e, ilk binaları göreceğiz demişti. Öyle bir açıklaması vardı ama bu olmadı. E, Çarşı Uşak projesiyle ilgili esnafın düzeni emrivaki yapılarak bozuldu. Hiçbir çalışma da gerçekleşmedi. E, Yeşil Karaağaç Mahallesi'nde bulunan termal kay- e, kaynağın ihale yoluyla satılması ve yaşanan sel felaketiyle ilgili e, yaşanan sel felaketinde vatandaşlar hiçbir muhatap göremedi karşılarında, bulamadı. E, sizin bu e, sorunlarla ilgili şu anda e, belediye meclisinde ya da e, yerel seçimlere yönelik bir çalışmanız var mı?
Teşekkür ederim. Ee, şimdi belediye meclisiyle ilgili konuları arkadaşımız, meclis üyemiz var. O sizlere cevaplar. Ben size kısaca şunları söyleyeyim. Geçen hafta il başkanımız, e, ben ve e, belediye meclis üyelerimizle, parti üyelerimizle birlikte selden mağdur olan vatandaşlarımızı Küçük Çarşı, e, Halkını, sonra e, eski itfaiye ve Nuri Şeker Caddesi'ndeki vatandaşımızı ve esnafımızı ziyaret ettik ve şu soruyu sorduk. Biz bugün geldik, geçmiş olsun. Size bugüne kadar belediyeden veya valilikten bir gelen oldu mu dedik. Hayır cevabını aldık. Ve kendileri hiçbir sel günü hiçbir muhatap bulamadıklarını, itfaiyelerin yetersiz kaldığını söylediler. E, maalesef e, belediyede bu konuyla ilgili zaten Sayın Belediye Başkanı hiçbir kişiyle muhatap olmuyor. Başkan yardımcıları da muhatap değil. Yani e, vurdum duymazlık var. Oldu bittiye getiriyorlar. E, nasıl olsa biz e, bir şekilde Uşak'ta e, iki vekil çıkardık. Belediyeyi de geçmişte aldık. Bunun e, şımarıklığı var. Yani zafer sarhoşlukları var kendilerinde. Diğer belediye meclisindeki e, sorularınızla ilgili de meclis üyemiz Sayın Selçuk Toker.
Ve e, Uşak'ın sel felaketiyle alakalı ve diğer konularla alakalı biz zaten mecliste Başkan Çakın'a gerekli soruları ve soru önergelerini soruyoruz. Cevaplarını aldığımızda da sizinle basın mensuplarıyla zaten paylaşıyoruz. En son bu sel felaketiyle alakalı sorduğumuz soruda da bilindiği üzere suçlunun sadece çok yağan yağmur olduğu, bu kadar yağmur beklenilmediği, Eylül ayında en fazla yağmur Eylül ayında, son dönemlerde en fazla yağmur Eylül ayında yağdığı için altyapının yeterli olduğu, anlık bir hızlı yağış olduğundan dolayı sel felaketi olduğunu söyledi. O yüzden biz yine vatandaşın halk hakkını savunmaya mecliste ve gerek parti partimiz ve yöneticilerimizle gerek bizler mecliste halkımızın sorunlarını ve sıkıntılarını paylaşmaya ve onların hakkını aramaya devam edeceğiz.
Başkanımızın dediği gibi eğer bir beceriksizlik varsa fazla da koltuk işgal etmemek gerekir. Ve buradan da Mehmet Çakın'a istifaya davet ediyoruz.
Sayın İstifa.
Biz İYİ Parti olarak otuz bir Mart yerel seçimlerine sağlam adımlarla yürüyoruz ve Uşak halkının karşısına tamamen liyakat sahibi ve teknik ekipten oluşan bir kadroyla çıkacağız. Ve Uşak'ı en iyi şekilde yönetmeye de talibiz. Sizler de geldiğiniz için, her iki basın toplantımıza bizlere eşlik ettiğiniz için de hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Belediye meclis üyesine sormak istiyorum. Sel felaketinden e, zarar gören esnaflarımız için belediyeye böyle bir soru sordunuz mu? Cevabı ne oldu?
Sorduk dediğimiz gibi yani daha baş diğer illerdeki o sel felaketinden can kaybı yaşayanlara başsağlığı, zarar görenlere de geçmiş olsun cevabı aldık. Başka da bir destek olacakla alakalı hiçbir hiçbir destekle alakalı hiçbir cümlesi
Yani herhangi bir destek oldu.
Yerel baz, yerel bazda herhangi bir e, evet ayakları basan bir e, şeye e, cevap belediye cevap vermemiş.
olmadı.